on üç Nisan iki bin yirmi iki Sibel Eraslan, Star Gazetesi. Dünyanın bütün yalnızlığı. Tozlu yolun üstünde yatıyor, cansız. Gözlüğünün tek camı kağıtla kapatılmış. Gözlük camı israf etmemek için görmeyen gözün üstüne gelen cam bu şekilde kapatılmış. Ağzı hafif açık, söylenmemiş, yarım kalmış cümleler gibi havada asılı kalmış nefesi. Çok yorgunmuş belli ki. Ajanslar ismini Ghada diye yazmışlar. Gade. Gade el Sebatin. kırk yedi yaşındaymış. Altı çocuğuna yemek pişirmek, bir şeyler bulmak istemiş. Yola çıktığında vurmuş onu İsrail askeri. İşgal altındaki Batı Şeria'nın Beytüllahim kentinin batısındaki Husen beldesinde İsrail askerlerinin açtığı ateş sonucu hayatını kaybetmiş. Tek gözüyle hayal meyal görmeye çalıştığı hayatın bütün renklerinin kırıldığı o an. Bir anne için geride karnı aç çocuklar bırakmak, gözleri açık gitmek için yeter de artar bile oysa. Neyi görüyor şimdi? Cennet bahçelerini mi? Ah ama o çocukları ne olacak? İsrail'in Haaretz gazetesi kadının askerler için bir tehdit oluşturmadığını, elinde bıçak ya da silah bulunmadığını yazmış. Peki niçin vurdular Gade Hanım'ı? Bunun bir cevabı yok. Beytüllahim Hazreti Meryem'in oğlu İsa'yı dünyaya getirmek için gece içinde yürüdüğü, yürüdüğü, yürüdüğü uzaklardaki diyar. O da yapayalnızdı, babasız bir çocuğu dünyaya getirirken. Hatta bu yaşadıklarımı göreceğime keşke toprağa karışıp gidenlerden olsaydım diyordu. Ne garip, bu toprakların kızları, anneleri hep böyle geceler içinde tek başlarına ağlamak zorundalarmış gibi sanki. Asırlar geçiyor ve Filistin'deki Meryemlerin kaderi bir türlü değişmiyor. Dünyanın bütün yalnızlığını omuzlayarak evlatları için mücadele etmek zorundalar. Hazreti Meryem'den beri böyle bu. En hüzünlü olanı ise dünyanın bütün yalnızlığı. Dün Hazreti Meryem'in evini ateşe vererek peşine katiller salan İsrailiyat, iki bin yirmi bir yılında tam altmış bir Filistinli çocuğu katletmiş. Geçen günde altı çocuklu Gade Hanım'ı yolun ortasında vurdular. Ve tüm bunlar medeni dünyanın gözü önünde oluyor. Nedir medeniyet? Medeniyet demişken Hazreti Meryem döneminde de büyük bir medeniyet vardı. Beyt-i Makdis, alimler, hattatlar, fakihler, yargı mensupları, şairler, hekimler, eczacılar, öğretmenler, vaizler, hatiplerle doluydu. Seyyahların kavşağıydı Kudüs. En çok kitap okunan ülkeydi. En çok ziyaret edilen beldeydi. Peygamberler diyarıydı. Peygamber varisleri yaşardı ve ne acıdır ki Hazreti Zekeriya işte bu yüksek medeni çevre içinde feci şekilde şehit edilmişti. Evi ateşe verilmiş, yeğeni Meryem ise son anda arkadaki kapıdan kaçarak firar etmiş. Kan revan içinde Gazze üzerinden Mısır'a ricat edebilmişti. Yani medeniyetin yüksek oluşu, hunharca işlenen cinayetleri, gözü kör ırkçılıkları, vahşeti, bozgunu, nefreti durduramıyordu.
Bu bugün de böyle. Medeniyetlerin böyle bir paradoksu var. Zarafetle düşüklüğü aynı anda tartabiliyor medeniyetin tartısı. İsrail'in zulmünü yok edebilmek için bugünkü medeniyet çevrelerinden herhangi bir umut yok ne yazık ki. Ne Birleşmiş Milletler ne Adalet Divanı sorunu çözemiyor. Avrupa kör sağır. İslam alemi ise sadece ağlamayı, ağlar gibi yapıp unutmayı biliyor. Çözüme nasıl gidilecek? Çözümü öyle zannediyorum ki Filistinli annelerin çocukları getirecek. Hazreti İsa'nın annesinin yerine muarızlarına cevap verişi gibi. Filistin'de gerçek sözü ve kurtuluşu Filistinli gençler, evlatlar omuzlayacak. O güne kadar bizler Filistin'i anlatmaya, yazmaya, hiç görmeden sevmeye devam edeceğiz.